Herkese merhaba. Bu sefer de Norveç'e bağlı Oslo'dayım. Norveç'in başkenti biliyorsunuz Oslo. Buraya gelişimi, ilk karşılanmamı, her şeyi paylaşmak istedim. Şu anda çok güzel bir parktayım. Park muhteşem. Anıtlarla ve çok sembolik ve çok manidar heykellerle dolu. Onların resimlerini paylaşıyorum Instagram hesabımda. Valla aslında biraz ruh halim bozuk olarak gelmiştim buraya. Biraz böyle moralsizdim. Ve öyle bir hava alır gelirim diye düşünüyordum. Ama iyi ki gelmişim. Norveç ve İsveç bu bölgelere hiç gelmemiştim daha önce. Müthiş bir havasının olduğunu biliyordum. Ama böyle yaşayınca, hele böyle bir parkta bakın. Şurada bir anıt var. Evet. Yaşayınca iyice anlamış oldum tabii. İlk olarak 4-5 saatlik bir yolculukla geliyorsunuz. Yolculuk biraz uçakta uzun sürüyor. Ama daha sonrası tabii ki fresh air dediğimiz temiz hava ve güzellikler, medeniyet ile dolu olunca ve de bir kış ülkesinin kış ahengini iyice yaşayınca her şeyi unutuyorsun. Girer girmez burada polis kontrolünde bayağı bir sorgulandım. İşte pasaport kontrolü yapılırken niçin geldiğim, neden buraya, yani planlarımın ne olduğunu bile hatta sordu. Çok pahalı bir şehir olduğunu bildiğim için buraya hazırlıklı geldim tabii ama onlar bana bu şeyi de sordular. Banka hesaplarımı görmek istediler vesaire. Bayağı bir sınavdan geçtim. İlk öyle bir karşılama oldu. Pek biraz sevimsizdi, can sıkıcıydı. Ama tabii onların usulleri, kültürleri artık bir şey diyemiyorsun. Belki onu yapmak zorundalar falan. Daha sonra otelime geldim. Otel çok en uygun olanı seçmeye çalıştım. Çünkü çok pahalıydı bütün oteller. Fiyatlar anormal pahalıydı. Bu otel çok diğerlerinin arasında uygun geldi. Oteli seçtim. Otelin resepsiyonu yok. Bir bina, bir otel yine ama resepsiyon yok. Tamamen dijital. Sana bir gün önceden şeyi veriyorlar. Bina giriş dijital numarasını veriyorlar. Sen dışarıdan onu kodlayıp giriyorsun. Daha sonra içeride de mail üzerinden gönderdikleri bir linke tıklayıp telefon üzerinden kapıyı sürgüleyip oda kapında öyle açıyorsun. Aslında çok güzel, hani avantajları çok, dezavantajları da çok. Bugün dezavantajını da yaşadım.
Kimseyle muhatap olmuyorsun. Hiç muhatabın yok. Odaya girer girmez zaten çok tatlı bir yılbaşı kartı gibi bir şeyle karşılaştım. Benim adıma yazılmış. Buranın bir kış ülkesi olduğunu ve kışın bir zorluk, eziyet, soğuktan ibaret olmadığını, aslında gerçek bir şölen ve kutlama olduğunu anlatan ve iyi zaman geçirmemi isteyen, dileyen bir karttı ve çok tatlıydı. O da tatlıydı tabii. Neyse ki odanın ve binanın yeri de merkezde zaten. En işlek caddesine çok yakın. O da iyiydi. Sonra akşam turu güzeldi. Burada hava biraz erken kararıyor. Akşam turu da güzeldi. Kışa hazırlık, kış çarşıları, kış pazarları, yemekler. Tabii ben böyle baka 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 binalara, fotoğraf çeke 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 bayağı zaman geçirdim. Daha sonra orada bir şehir tiyatrosu, buranın şehir tiyatrosu denilen bir tiyatroya girdim. Orada bir gösteri vardı, ona baktım, sahneye baktım. Ama bir çocuk oyunuydu. Çok çocuk vardı falan, çıktım hemen. Daha sonra tekrar şehri yürüdüm. Gerçekten temiz bir hava var. Gerçekten soğuk ama soğuğu böyle çok vurucu, kesici bir soğuk değil. Belki daha sonraki kış aylarında daha çok yükselecek ama şu anda o kadar kesici değil. Gerçekten kışın yakıştığı bir ülke. Onu da görmüş oldum. Bu arada yürüyeyim, devam edeyim. Ben şuralara gitmedim yalnız. Ben oraya gideyim ya, hem konuşayım. Niye buraya geri döndüysem. Gerçekten kışın yakıştığı bir şehir. Sabah da ilk adım olarak buranın opera evi denilen bir binasına gittim. Aslında opera, benim gördüğüm opera evleri daha böyle gotik tarzda, daha böyle işlemeli, süslemeli binalar oluyordu. Ama bu daha farklı tabii. Tam deniz kıyısında, sahilde büyük bir bina ve binanın üstüne doğru merdivenlerle çıkıyorsun 3-4 açıdan ve oradan bayağı şehir manzarasını görüyorsun. Saunalar vardı. Deniz kenarlarında küçük küçük böyle, yani bizim binalarımız gibi değil. Küçük küçük ve insanlar bu havada mayoyla falan denize giriyorlardı. O da çok güzeldi. Daha sonra epey yürüdüm tabii. Orada da fotoğraf çektim. Temiz havayı aldım. Ama şöyle bir ilginç olay yaşadım. Bir anda telefon pat diye kapandı. Ben kendinden emin, şarjımın ne kadar yüksek olduğundan emin bir şekilde aklıma hiç şarjdan dolayı bittiği ve kapandığı gelmeden bunun bir ani bir bozulma olduğunu düşünerek büyük bir telaşa kapıldım. Çünkü düşünsenize, her şeyim orada. Bütün uçak biletlerim, işte otelin giriş kodu, otel odanın giriş kodu, Yani çünkü linkle falan giriyorsun. Hiçbir yere giremeyecektim. Orada muhatap da yok. Orada uğraşıp duracaktım. Evet, sorun çözülürdü ama muhatap bulmak, aramak, sormak uzun işlerdi. Eyvah dedim. Neyse ki telefonu kapandıktan bir yarım saat 45 dakika sonra açtığında %10 şarjla başlıyormuş. Ben onu unuttum. Onunla içeri girip doldurup tekrar yola çıktım ve buranın güzel parklarını görmek istedim ve uzun bir yürüyüş yaptım. Burası da bu parklardan bir Via Geten Parkı. Bayağı büyük, güzel. Bakın buradan bir kuş bakışı. Tertemiz hava hani insanı sarhoş ediyor. Acayip bir şey. Burada bir heykeli görüyorsunuz. Bakın ben de yeni görüyorum heykeli. Böyle çok değişik anlamlar içeren, epey çıplaklık içeren heykeller ama estetik ve güzel bence. Şöyle bir karşı tarafı göstermek istiyorum. Şöyle bir şey, bu yolu ta 1-2 kilometre ilerisine kadar yürüdüp geldim. Şehirde geçtiğim her, burası biraz tepede, şehrin tepesinde ama geçtiğim her yerde mutlaka galeriler, tiyatrolar, kafeler ve gerçekten yaşam standardı yüksek. Ama buranın tek sorunu yemekler. İyi bir yemek yemek istiyorsanız aşırı pahalı. Mesela buranın geleneksel bir yemeğini sordum ben. Kuzu kapama şeklinde, güveç şeklinde lahana ile falan yapılıyor. Yanında lahana var, patates püresi var ve kuzu var. Kuzu da bayağı var yani. Yani bir yarım kilo neredeyse tabağa konulmuş durumda. Ve o kola düşünün. Bunların Türk parasına vurduğumuzda toplam fiyatı 1500-2000'e yakın falan. Yani bu civarda düşünün iyi yemekleri ama diğerleri de tabii bunun ortalamanın altında burgerlar, işte McDonald'slar, onlar ortalamanın altında ama bize göre yine 2-3 kat fazla. Yani epey pahalı. Zaten girişteki o sorgulamanın amacı da oydu herhalde. Burada ne amaçla geliyorum, param var da mı geliyorum, burada kalıp gitmeyeceğim mi gibi sorulara cevap arıyordu kendince polis. Pahalı olması en önemli şey. Ama tabii yurt dışına gittiğinde gide gele bazı şeyleri öğreniyorsun. Daha uygun, daha ucuz yemekler bulmayı, yemeği de özlüyorsun. Ben yine de tattım o yemeği ve sadece o günlük tattım. <laughs> Yetti bana. Diğerlerini de artık gördüğüm uygun yerlerde, uygun fiyatlarla yemeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi yani buranın her binanın bir enerjisi olduğu için buranın enerjisi çok olumlu, çok pozitif ve gerçekten hem ciğer temizleyici hem ruh temizleyici gibi inanılmaz iyi geliyor. Tüm bunlara değer gibi düşünüyorum.
Evet, dediğim gibi sahil bölümü bugün çok güzeldi. Oradaki kıyıdaki tüm faaliyetler. Buraya bir de şeyde gelmek lazım bence. Yazın gelmek lazım. Çünkü buranın cruisingleri var, bu geziler var. Yat gezileri, cruising dediğimiz fiyortlar var. Bura çok girintili çıkıntılı bir yer. O fiyortlara, fiyort turları yapılıyor ama tabii kışını yapmıyorlar. Yapmadıkları için o eksik kaldı ama buraya bir yazın bir kışın gelmek gerek ama o da kolay değil. Çünkü normalde vizede burada bayağı zorluk çıkıyormuş. Uçakta biriyle konuştum. Çok zorluk çıkıyormuş. Hatta devlet memurlarına bile vermedikleri oluyormuş. O yüzden kolay değil pek gelmek ama şimdi böyle bir karga sürüsüyle karşılaştım. Hemen çekeyim. Bunun fotoğrafını da almalıyım birazdan. Böyle güzel görülmeye değer bir yer. O yüzden fotoğraf çekiyormuş da biri rica ediyor çekilmemi. Çekildim. Bu kadar. Yani Oslo ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ha, bu arada üniversitelerini falan da gezdim. Üniversitelerde çok gotik ve güzel binalar. Kafeler aynı şekilde. Çok minnoş yani her şey. Sevgiler, selamlar. Bu da bir hatıra olarak kalsın. Oslo'dan sevgiler.